Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hikayesi güzel herhalde, bilmiyorum oyunu da tam olarak. Ee, Pokemon tarzında bir oyunla karşınızdayım. Şimdi Ali Baba'nın çiftliğiyle birlikte birbirimizi bulmaya çalışacağız. Şöyle bir inelim. Bu ne?
Hocam neredesiniz ya? Sabahtan beri arıyorum sizi.
Hocam ses kasıyoruz, <laughs> geliyoruz hocam. Hocam, aa Selim Bey.
Aa, hocam, hocam, hocam ne yapıyorsunuz hocam?
<laughs> İyiyiz hocam.
Hocam nasılsınız?
Hocam biz <laughs> avrat görünümlü herkes ya.
Hocam sizin ev nerede ya?
Hocam bizim ev yukarıda, gel bir çorba ısıtayım sana, gel gel.
Hocam ben bu evimin önünü açayım biraz ya. Bu nedir, her tarafı ağaç kesmiş.
Ben balta, ha hmm, neyle yapılıyor balta?
Kesilmiyor hocam. Aa düştü.
Helal lan sana.
Ha topluyorsun.
Odun kesmede kullanılır. Eyvallah kardeşim. Nasıl yapacağız biz bu baltayı? Bu benim envanterim. Abicim baltayı ben nesne oluş. Kardeşim ahşap yolu ne yapayım? Taş diyor. Kardeşim bana bir Oo, oyun eşti ya. Kendime bir yol yapayım ya. Beyler ara sıra böyle chill tarzında oyun videoları gelecek, haberiniz olsun.
Hocam ha evin girişini bulamıyorum. Ya, girilmiyor eve.
Eve giremiyorum, ben de giremedim.
Görev olarak yirmi kişiyle tanış diyor. Ulan nasıl tanışacağız? Burada etrafta insan var mı?
Var var, Robin Mobin var, bir şeyler var. Aa saatlikle gir.
Hocam benim evime niye girmiyor?
Ananı satayım, evi çal çal. Bu paket başkasına ait ananı.
<laughs>
Mumunu çaldım anasını.
Evet. Hocam sandığımı ellemeyin. Bu ne lan?
Ne verdi?
Yaban avucu tohumu buldum. Kendi evindeki kutuyu aç.
Gidiyorum ben ya.
Başkan Lewis yollamış.
Hocam ben alet nasıl yapacağım ya? Kırılınca mı yapıyoruz acaba bilmiyorum. Neyse. Bir kıralım. Ya şuraları bir kır aga, kır.
Hocam bu evi kanal var lan. <laughs> Televizyonumu filan sen mi oynattın lan yerinde?
Nasıl yani? Ne oldu oğlum?
Hava durumunu açtım.
Hocam televizyonu falan kimse oynatmadı bu arada. Yaban havucu tohumu yeni günlük girdisi. Biz bu oyunda hiçbir şey bilmiyoruz. Evet, evet. Hocam ekeyim hemen, nasıl ekiyoruz? Ee, sıfır. Ekelim kardeşim.
Hiçbir fikrim yok hocam.
Nereye ekiyoruz? Nereye ekiyoruz peki?
Odun kesin yabani bitkiler şey yapın diyor.
Güzel la.
Yanıyor. Hocam burada sandık vardı.
Evet beyler.
Sandığım kaybolmuş.
Need for Speed Unbound'dan çıktık gerçekten. Grafik kalitesiyle bak grafik kalitesiyle eşdeğer yani şu anda Unbound.
Oyun gördük hocam. Gerçekten oyun gördük.
Birisi bin iki yüz lira, birisi yirmi dört lira. Hangisini tercih etmez edersiniz? En azından tek vuruşta kırıyor ya, o çok güzel bir şey ya. Bu ne?
He, bu kazılan yerleri şey yapıyormuşum.
Burası bir zamanlar her neydiyse şu anda harabeden farksız.
Ha, yetenekler var.
Aa, mağara buldum abi.
Hocam topluluk var. Robin'le tanışmışız. Gerisini bilmiyoruz.
Mağaradayım abi, mağaradayım.
Harita var. Hocam beraber takılalım böyle. Ayrı gitmeyin.
Hocam ben yalnız vurdum. Gibi bir şey yokmuş ki mağarada. Çıktım. Karavelli miydi la Pokemon'da?
<laughs>
Çok severdim ya. Taş vardı ya, taş. Tam beni anımsatıyordu. Aha.
Müziklerin sesini biraz kısayım da.
Akşam oluyor hocam, akşam.
Yaz yazma sesi de istemiyorum.
Ben de biraz kısacağım ya.
Bu ne? Öz. Ağaçlardan elde edilen. Evimin önünü bir açayım. Bu nedir ya?
Hocam ağacı hangi şeyle kırıyorsunuz?
Balta.
Hangisi işte? Ha, balta. Ha, ben baltayı boşa kullanıyorum.
Balta var oğlum oğlum. Oyun Türkçe lan.
Biliyorum abi, biliyorum. Sakin ol. Ne zaman kırılıyor bal şey odun? Baltam kırıldı sanırım.
Ya, canı var mı lan?
Yoruldum, uyuyorum ben. Abi yere yattım, uyudum.
<laughs>
<laughs>
Hocam dur bakayım siz nerede kaldınız?
Mahmut bayıldı.
Neredeydiniz?
Enerji miymiş o? Ha, ben de baltanın gücü sanıyordum. Abi evin sağ alttaki.
Hangisi enerjiymiş? Hocam sizin eviniz niye bu kadar büyük? Dışarıdan büyük görünüyor da içeriden küçük.
Hocam ben uyuyacağım herhalde. Bak bayılacağım şimdi tekrar. Baba baba bayılıyorum abi, bayılıyorum.
Şu sağdaki dört yüz elli bende o mu?
Ben bir uyuyayım ya.
Ne?
Abi uyuyabiliyor muyuz? Ben ağırlaştım iyice.
Evet. Oynuyor, saatlikle oynuyor. Dur ben de uyumaya gidiyorum.
Uyuyamıyorum.
Benim ev niye bu kadar küçük ya?
Uyumak için yatağa gidilsin, evet. Diğer oyuncular bekleniyor. Abi yatağını benim eve taşısak ya. Senin evi niye uzak?
Hocam evleri birleştirelim. Biz niye tek evde kalmıyoruz ya?
Evet ya, keşke ayrı demeseydim abi. Orada ben yanlış yaptım sanırım. Beyler Ali Baba'nın çiftliğinde ikinci günümüz. Mecnun yatmaya gitmiş.
Posta gelmiş hocam.
Ne?
Balık avından yeni döndüm. Bir ara kumsala inmelisin.
Post gelmiş.
Elinde tam senlik bir şey var. Willy bana mesaj atmış. Willy kim? Willy beni bulsun.
Abi bir dakika. Bir dakika. Caca ekibinden bir mesaj gelmiş. Sayın Mahmut Bey demiş. Ne sayınlığımı gördün? İt kaf eşek kafası. Dün gece bir Caca ekibi üyesi sizi güçten düşmüş halde buldu. Evinizi güvende olun.
Hocam bu sandık çöp değildir değil mi?
elli gram olarak fatura. E abi vergi gelmiş bize ya. Yuh ya.
Hocam bu sandık çöp değildir değil mi?
Yok hocam bilmiyorum ki. Ama lütfen sesi çok kötü ya.
Denemelik bir şey atalım.
<laughs> Yapma. Abi bu arada balta falan kırılmıyor. Güzel. Ha ben şeyleri sulayayım biraz.
Lan çöpmüş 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 çöpmüş.
Ben nasıl ekeceğim şu mısır tohumunu ya?
Hocam şuralara ekilebiliyor bak. Ha, şuna ekilebiliyor bak.
Ekemiyorum. <laughs> Ne yapıyorum?
Bu olmuyor.
Bu ne? Çimenin.
Ha çapa var işte. Ha bak buraya ekiliyor hocam.
Ha.
Çapalaman lazım. En baştaki. Ben sana tarla hazırlıyorum.
Bendeki en baştaki mi? Değil. Şu la şu. Heh.
Çapa çapa. Oğlum birinci sırada çapa.
<laughs> Ya bu balta la şu değil mi tırpan?
Hocam Türkçe yama yok mu sende? O üstüne tut ne olduğu yazıyor ya. O tırpan ya.
Ha oğlum taş baltaymış çapa dedi de.
Ben, ben gidiyorum kendi evimi oralara uğraşacağım.
Hocam beyler şuraya biraz tarla yapayım. Oyun zevkli bu arada. Ne hocam size göre?
Ben beğendim oyunu ya.
Bunu açacaksın chill müzik, tamam mı? Arkada çalacak. Belki uyanırız bir sahilde.
Hocam ha.
Buyurun.
Niye sade köşelere ekiliyor?
Ne bileyim hocam. İstediğim yere kazabilsem. Heh. Ha, şimdi anladım.
He, sağa geçmek lazımmış. Yaklaşmayınca ekilmiyor.
Aynen aynen.
Her yeri sulayalım. Ben Eminönü'nün her yerini keseceğim.
Tamam.
Bu nedir ya?
Ekin hocam ekin, satarız. Biz biriyle karşılaşmamız gerekiyor mu acaba?
Görevlerden biri o hocam.
Hani çünkü satmamız gerekecek. Bu nasıl bir ekme sistemidir ya?
Hayır, niye sandığımız yok? Bir şeyler.
Üretiriz hocam. Nesne üretme var sandıkta. Abi benim adam yine ölüyor ya.
Oğlum sen niye hemen ölüyor?
Ben çok çalıştım ya. Bu hayatta kendimi var ya hiçe saydım. Aa ayakta uyudum. <laughs> Mahmut bayıldı herhalde. <laughs> Mahmut bayıldı abi.
<laughs> Mahmut habire bayılıyor.
Yemek mi yemem lazım acaba? Bunu mu yiyeyim?
Olabilir.
Koleksiyon, nesne oluşturma. Dur bir kardeşim. Topluluk. Hmm. Abi uyusak mı?
Ne uyumaz oğlum.
Benim ben şey yapamıyorum ki ya. Benim adam ölmüş ya. Beyler benim adam yaşamıyor beyler. Benim adam altına sıçmış gibi koşuyor yürüyor ya. Aşağıda ne yapıyorsun lan aşağıda? Evleri mi kesiyorsun? Benim adam yine bayıldı ya.
Hocam bağ bahçe hiçbir şey koymadım. Her şeyi kesiyorum.
Yatsana abi bir.
Hocam jeot buldum. Jeot ne alsa.
Ya yemek falan yok mu acaba?
Bölgedeki demirci jeotu açabilir diyor.
Dekoratif kase mi? Acaba televizyon istesem? Hava durumu, falcı. Enerjim artar mı acaba? He he he. Anasını satayım, falcının kendine ayrı yok ki. Enerjim neden artmıyor?
Kumsala git görevi var.
Abi ben gidemem, bayılıp duruyorum.
Yaban avucu hasadet görevi var. Mahmut abire bayılıyor.
<laughs> Mahmut Mahmut çömün etrafında yanacak şimdi. Abi üç yüz altmış beş dolarımız kaldı. Pardon C.
O para mı?
Bilmiyorum da abi benim enerjim niye bitik ya? Nasıl enerji toplayacağım? Hasat bir şey elde ettik mi ya? Bu ne? Abi yatabilir miyiz bence?
Hı?
Yatsak mı?
Ne yapacağız yatıp ya?
Ertesi günde şey yaparız, e, görevleri. Ben abi ben bir şey...
Oğlum daha erken. Enerji, sen demin uyumadın mı oğlum? Enerjin dolar da uyuyunca da olsa.
uyudum, yarıya kadar doldu.
İyi hadi yatak.
Yatalım hocam, öğlen sünnettir ya.
Seni bekliyor. Mecnun erkenden yatmak istiyor yazıyor. <laughs>
Oo, şöyle bir kestirek hocam. Gündüz uykusu gece uykusundan da hayırlı olabilir yani. Bak yarım benim abi. Şu anda yüz kırk iki.
Benim full.
Benimki niye böyle ya?
iki yüz yetmiş.
Ben çalışmayacağım ya. Aa yağmur yağıyor. Hasat olmuş mu hasat?
Büyüyor benim bitkiler. Hocam gel bir ma- mahalleyi gezek ya gel.
Gezelim gezelim. Yürüyünce de azalmıyordur herhalde. Geldim kardeşim geldim. Yukarı çık.
Ne yazıyor?
Katerki yakala.
Otobüs durağı Pelikan kasabası var.
Nereye gidelim?
Akşamüstü beşten önce kasabanın güneyindeki kumsala git diyor. Bura ne?
Ya yürü bir yere git.
Ha, otobüs durağı hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Otobüse bineyim mi? Acaba Ulus'tan geçiyor ama. <laughs> Ya ben elime bir şey almayacağım bir saniye. Ha?
Kullanım dışı diyor hocam.
Oto mazotu bitmiş olabilir hocam. O da enflasyondan şey yaptıysa.
Her yere yürüyerek mi gideceğiz? Ha, burada başka insanlar vardır bence.
Işınlanabiliyoruz bu arada herhalde. Ha, hastane.
Ha, hastane var. dokuz ile on beş arası açık diyor hocam.
Hemşire saat iki abi kilitli. Ya aga acil iş.
Bu ne?
Ne bu? Randevu mu?
Milletin doğum günleri tarihi yazıyor hocam.
Ben, ben ne zaman doğdum ya Ali Baba'nın çiftliğinde? Gel abi.
Çarşambaları kapalıyız diyor. Oğlum bugün çarşamba mıymış?
Abi en bahtsız güne gelmişiz ya.
Hocam yıldız kaydı salonu diyor. <laughs> Bu da on ikide açık diyor.
Yıldız Tilbe'nin falan olabilir. Kilitli. Pavyonu var mı ya?
Köpek mi yazıyor oğlum orada?
Köpek, evet. Köpek çıkabilir yazıyor hocam.
Bu ne? Abi eve girdik. O selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Ah selam, yeni gelen çocuk sensin ha. Harika Alex. Alex. Alex ne verdi?
Teyze
Teyzem. Kurban olduğum bebeğim.
nine diyebilirsin diyor. Bunları yiyebiliyor muyuz ya?
Canını yerim senin. Nine dediğim ne? Ağzına kadar buzdolabı dolap mı? Buzdolabı dolap ne lan?
Bu George'u hiç sevmedim hocam. Göte benziyor.
George emmi ne diyorsun? Şimdi kaybol. Ya. Of ukala. Keke dayı ya. Yukarı çıkıyorum ben.
Var mı yukarısı hocam?
Kapı var. Alex ile yatak odasına girebilecek kadar yakın arka. Ayda. Abi ne diyor bunlar?
Hmm. Milletin yatak odasına niye giriyoruz? Gel gidek ya.
<laughs> Hocam.
Ben bu ben bunları sevmedim hocam.
Hocam Alex'in ele yatak odasına girmek istemem ben.
Ben şurada bir karavan gördüm. Selamun aleyküm. Ha, burada bir abla var.
Sel Selamun aleyküm yenge.
Pamela teyze.
Pem. Ne diyorsun lan?
Hem teyze.
Pislik yapmazsan iyi anlaşırız diyor.
Pamela'nın kısaltması. Hocam burada kilise var.
Bir dakika kiliseye bir gireyim ya.
Edere o biri çıktı. Selamun aleyküm. Büyük babanın barakasında nasıl günün diyor. Bura kilise değil miydi lan? Bildiğin ev.
Selamun aleyküm. Yemek yemiyor muyuz ya?
Leviz'in eviymiş. Adam kilise yapmış evini.
Adam harbiden ibadete düşkün bir insan ya, inancına. Ha köprü.
Bu ne?
Lan mı?
Lağım yazıyor.
Abi hayır, Dead Island'da.
Açabiliyor musun? Kilitli diyor. Buradaki eve girdik mi biz?
Yok.
Selamünaleyküm. Bu ne?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Burada bir şey var hocam.
Ne bu?
Süper Moda Kızı dergisi var.
Ay anasını be. Var mı insan?
Bura o... Gidelim burada. Burada bir kapı daha var hocam. Haleymiş.
Aley orada yatıyor. Aley.
Milletin evi niye bu kadar büyük de bizim evimiz küçücük?
Evlenebiliyor muyuz acaba ya?
Selamünaleyküm. Ha, burada biri var hocam.
Velet lan bu. Ne yapıyor lan? Lan. Lan.
Yabancılarla konuşma diyor. Teyze ne haber?
Vincent. Ama yabancılarla konuşma annem. Çikolata vereyim sana. Gerçekten. Bak. Selam, ben Sam. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben hiç olmadım. Bunlarla aramız nasıl iyi olacak? Aa, hayal ettiğim gibi değilsin. Olsun, ben Jody. Evlenek mi?
Hocam biz evimizi nasıl bulacağız? Gezip duruyoruz da. Harita var mıydı?
Hocam inek. Var var. M. Direkt Ali Baba'nın çiftliğine ışınlanabiliyor muyuz bilmiyorum ama olsun.
Hocam siz niye etek giyiyorsunuz?
<laughs> Hocam bilmiyorum.
Şal var mı yoksa?
O işler karışık, o işler karışık. İneğin, ineğin yanına gidebiliyor muyuz?
Şalvara benziyor hocam. Ha, burada bir kapı daha var. Oo, bura ultra lüks diye. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abla. Buraya gelmemin tek sebebi... Hmm. Market la bura. Abla bir şey verebiliyor musun ya? Abla bir kilo kaşar kaç lira ya? dört litre pırıl kaç lira?
Pırıl alacaktık.
Kepse de zam gelmiş bu arada.
Elimizi yıkamaya pırıl bulamadık.
Bu arada kepse de zam gelmiş. Neydi? yirmi iki doksan mıydı? Dayı ne diyordu?
Kaç kişiyle konuştuk hocam? Kimlerle tanışmadık?
Bilmiyorum ki.
on bir kişiyle tanışmışız daha.
Kaç kişiyle tanışmamız gerekiyor?
Sende kaç?
Bende ne yazmıyor ki? Ne yazıyor?
Talimatlar var ya sağda. Hocam burada bir balık var.
Günlükte mi? Günlük mü? Ne ya?
O yukarısı güzel değil. Bizim çiftliğin alt tarafı.
Hocam talimat dediğin günlük mü?
He he günlük.
Heh. on bir evet. Şu eve girdik mi? Girmedik.
Girdik hocam oraya.
Burada altta köprü vardı. Oradan ilerleyelim.
Olur hocam, seni de kıracağım.
Alt yap.
Me- Mezarlık mı bura?
Kim ölmüş ya? Biricik manamız. Ay Allah rahmet eylesin.
Hocam sinematik girdi. Grafikleri kes. <laughs>
Yemin ediyorum Pokemon. Aynısı ya. Grafik doğru mu?
Ee,
Selam delikanlı.
Lili amcayla tanıştık.
Kasabaya yeni tanıştığını duydum. Hoş geldin. Hoş buldum dayı. Hoş buldum. Ah denizden uzak kalmayalım. O gemi bir gün gelecek mi dayı? Doğru söyle. Kilolarca balık yakaladım büyük bir avda. Evet, afiyet olsun. Bana olta mı vereceksin?
Olta verdi hocam.
Ya sana kurban olurum dayım, dayım. Nasıl seviniyor geri zekalı. <laughs> Bambu oltası aldım abi. Nasıl tutacağım?
Burada tutulmuyordur büyük ihtimalle.
Tamam, dükkanı var balıkçıda. Ha, buradan tutup satacağız. Anladım. Lan!
Hocam merhaba, ne yapıyorsun?
Lan! Olta atılıyor, olta atılıyor. Alo.
Atma oltayı.
Olta tutacağım. Nasıl çekiliyor acaba? Ha. Abi gel tutak balık.
Ben insanlarla tanışıyorum.
La dur beraber tanışak ya.
Oğlum benim bir yerim yok. Ben demirci arıyorum.
Nerede insanlar hocam? Ha.
Sahilde. Bu ne? Soru işareti var. üç yüz parça odunla köprü onarabilir diyor hocam.
Burada adam var mı?
Bu demirci nerede ya? Ha, demirci burada. Gel gel. Ama kapanmış, saat altı diyor.
Dönek mi eve?
Olur. Bende metal vardı ya. Demirciye satacaktım ya. Ceot bulmuştum. Ben gidiyorum eve.
Geliyor.
Benim enerjim full.
Benim yüz altı kaldı. Yanlışlıkla bazı tuşlara basınca buradan şöyle.
Posta gelmiş bana.
Evlenebiliyoruz mu la bekar diyor.
Mahmut, dün gece birisi seni sağlık ocağına getirdi. Yorgunluktan <laughs> bayılmışsın. Kendine daha iyi bakmalı bir kırk beş G'lik muayene ücreti. Abi ben bir de para vermişim. Ya sigortam yok mu? Ben çiftçiyim, kurban olayım ya. Yatıyoruz mu?
Hocam bir dakika sandık yaptım. İyi, alamıyorum. Nasıl alacağım ben bu sandığı? Attım yere. Nasıl alacağım la ben bunu?
Sol tik.
Kapının ağzında kaldı sandım. Ben alabiliyorum.
Ben aldım.
Yani içeriye getirip koysan hocam şuraya. Şuraya koyuver. Lan! Lan çaldın mı? <laughs> Hocam!
Dur bir dur.
Hocam!
Karanlıkta gözükmüyorum da içeri giremedim, bekle. Ne?
Ben de çaldın zannettim.
Çık oradan çık. Koyamıyorum. Ha koydum. Oğlum bir tane daha koyabiliyorum. Geri ödeyen de ben evim kendime.
Koy bir tane daha.
Ha koyamıyorum bir dakika.
Oğlum koymamışsın. Heh.
<laughs> Çalıp kaçaydım iyiydi neyse. Abi şey yolumuzu bir temizleyek ya kendimiz. Bir de ahşap yol yaparsak daha iyi olur. Ben de yapacağım sandık.
Hocam yap yap.
Neyle oluşturuyor sandık? Odun. Odun, odun keseyim. Balta.
elli tane odun ya, bir şey değil. De nasıl şey taşıdın sen? Neyle aldın da orada?
Abi üstüne gelince direkt şey yapıyor. Alıyor kendi oto. Ben yine bayılacağım gibi.
Sen de benim evin arasını mı temizleyek diyorsun?
Onu bir sonraki gün yapar. Çünkü benim yine biliyorsun ölüyorum gibi.
Yatalım mı diyorsun?
Yani dur bir odun daha deneyeceğim. Yok, kesemem herhalde de. Yatak ya. Sabah olsun bir ayrı olsun abi. Çünkü yani gözümüzün önünü görelim. Neyse burada da videonun olsa yirmi üç dakika olmuş. Evet beyler.
Güzeldi hocam ilk bölüm.
Oyun güzeldi ilk bakış videomuz ama ikinci bölümlerde gelecek, böyle ara sıra çiğ çiğ takılacağız. Ee, zevkine. Ben şimdi müziğimi açar, çiğ çiğ takılırım. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.